Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni rozetimiz geldi. Yine siz kaç puan vereceksiniz? Ben de puanlamayı yapacağım arkadaşlar. Yeni rozeti bir alalım. Şöyle bir rozetimizi alalım. Ya fena durmuyor başlangıçta da. Ee, yine şuradan bir Pem, Pem'le oynayalım yine, evet ya. Şuradan bir hangisini değiştirelim? Şu rozet bölümümüzden yeni rozetimizi alalım. Güzel gibi duruyor. Bir elmas kapmaca oynayalım. Elmas kapmaca da deneyelim kendimizi. Tabii elimizden geldiğinde yapalım. Sesimizi de kısalım, çok mu var? Allah Allah. Şuradaki piperi almamız gerekiyor. Gel buraya. O benden korkar zaten. Allah, bu, bundan da biz korkarız. Bu yakından bizi var ya, haşet eder bu. Şöyle bir Allah kaçalım. Abi adama yeri vermeyecektik. Boşa gittin sen, gel buraya. Gel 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 gel. Alırım seni. Alırım da ikisi birden saldırmasın. Bu arada öldük, net öldük. Hayır. Allah'tan oraya doğru gitti. Şuradan bir sıkalım. Hayır. Hayır. Çok güzel. Abi ya nasıl öldüremedim onu ya. yüz yetmiş canı kaldı. Şöyle bir devam edelim. Bak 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 bak, yaptığı harekete bak. Terbiyesiz. Sen nasıl adamımı alırsın ya? dokuz tane aldık hadi. Bir tane alıyorsunuz ya, bir tane. Şöyle bir rozetimizi de gösterelim. Rozetimiz gayet iyi bu arada. Efsanevi. Kaç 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 kaç, buradayım ben. Buradayım buradayım. Onlar orada uğraşsınlar. Şöyle tamam, aldık. Gel buraya, gel buraya, gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Ya arkadaşlar böyle hareketler yapmayın bak. Size söylüyorum. Gidip önde basmayın. Eğer zaten sizdeyse elmaslar, önde basmanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Bence gayet bir güzel bir oyun oldu. Ve rozetimiz de gayet iyi. Bu arada dönme hareketi efekti falan olsun. Gayet iyi. En sonunda da kalp çıkartıyor. Yani destansı emojilere benziyor ama efsanevi tabii ki de. Efsanevi emojilerden. Bu arada Allah Allah. Bu bizi yer. Bu bizi yer. Yedi de. Alırsın ama sen. Alırsın onu. Çok güzelsin.
Şöyle bir bakalım. Şuraya gelelim. Şunu aldım. Tamam, ben oy onu aldım dedim ama erken konuştuk. Kaç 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 kaç. Şunu hemen yine yerleştirelim de. Biz buradan yardırırız ya. Burada Gale gayet iş yapar bu haritada. Şöyle bir alır mıyız? Aldık. Tamam, çok güzel. Ben buradan canımı full doldururum abi. Şuradan da alalım abi. Şuraya doğru gel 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 gel. Şöyle bir şurada duralım. Şurada şurada şöyle. Şöyle bir bastık. Çok güzel oldu bu. Biz burada sürekli can veriyorduk ya. Neyse gel gel gelin buraya buraya gelin. Neyse ben ölebilirim. Ama sen gitme abi. Bibi nereye gidiyorsun abi? Gitme. Geri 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 geri. Abi böyle böyle şeyler yapmak saçmalık arkadaşlar bu arada. Bak şimdi bu Bibi ölecek bizim adam. Abi böyle yapmanız gerçekten mantıksız. Bu arada gayet iyi gidiyoruz. Devam edelim bari. Bir kez daha oynayalım son. Ee, bu elde kaç puan verdiğimi sizle paylaşacağım. Hızlı bitti bence oyun. Bilmiyorum zaman mı hızlı gidiyor. Bence gayet iyi bu arada. onun üzerinden de bir sekiz hak ediyor bence. sekiz gayet başarılı bir puan. Seni alırız. İlk baş şöyle bir saldıralım. Bizim şu şeyleri doldurmamız gerekiyor. Oo, bu kötü oldu, bu kötü oldu. Canımızı yenileyelim. Yeniledikten sonra attık. Tamam. Şurada biraz canımızı artık. Hayır, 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 hayır. Oy, bak Tera, Tera bizi mahvedecek ya. Gerçekten de. Diğer takımda şuradan alırız. Alırız. Şuradan canımız yok, canımız. Ben burada biraz can, can yenileyeceğim. Tera geldiği anda Tera geldiği anda da alacağım o Tera'yı. La alamadım ya. Tera'yı alamadık. Gerçekten de kötü oldu. Abi bu ne? Çok vurdun sen ya. Sen çok vurdun ama. Bu arada beşe yedi. Şunları bir patlatmamız gerekiyor. Bunlar ayak bağı olmaması için. Gitme oradan. Adamım. Gitme gitme gitme. Allah, öldüm. Öldüm bu arada. Oy, burada nasıl kurtulduk? Hala kurtulamadık. Arkadaşlar hala kurtulamadık.
Allah. Uf, dondum. sekiz, sekiz tane elması var. dokuz ettiler. Hayır, öldüm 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 öldüm. Bu kötü oldu ya. Bu Tera zaten bizi mahvedeceği belliydi başlangıçta ya. Şöyle bir gidelim. Onun üzerinden sekiz puan veriyorum arkadaşlar. Bu arada da şuradan saldıracağız. Mecbur saldıracağız. Yani ne olursa olsun saldırmamız gerekiyor şu an. Yani orada yapabileceğimiz çok fazla bir şey yoktu. Ama bence gayet iyi oldu arkadaşlar. onun üzerinden sekiz puan veriyoruz arkadaşlar. Ee, videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilsen abone olmayı unutma. Tahsinson'la birlikte kalmayı unutma. Sizleri çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.